Ben böyle yerleri görünce direkt içeri girip içeride neyin var neyin olmadığını görmek istiyorum. Birçok şeyi ilk defa görüyorsunuz. Mesela örnek diyorum, eski insanların yapmış olduğu mimari görüntüler. Bunların yanında hayvanlar, yani buranın artık yeni mirasçıları dediğim hayvanların doğal yaşamda nasıl bir görüntüde, nasıl yuva yaptıkları, yavrularını, birçok şeyi ilk defa bu alanlarda görüyorsunuz. Yani belgeselde dediğimiz şeyler var ya, onlar kendiniz gezdiğinizde böyle çok nadir olsa da birçok şeyi kendi gözlerinizle şahit olabiliyorsunuz. Şimdi içeri gireceğiz. Ve direkt sistemi bir savunma odasının olduğunu gösteriyor bizlere. Küçük bir oda. Sadece bir oda arkadaşlar. Görüyorsunuz, biraz daha farklı yapılmış bir mumluk sistemi. Görüyorsunuz. Yani bu bilerek sırf yapıldığı, yani yapılırken yapan mimar, yani burayı inşa eden ustanın bir düşüncesidir. Şu görmüş olduğunuz küçük bir çıkıntı var ya arkadaşlar. Aynı bu da öyle. Bu da bir mumluk, yani kandil koyma yeridir. Ama bunu yapan arkadaş biraz daha mantıklı davranmış ve orayı biraz çıkıntılı bırakaraktan güzel bir görüntü ve gerçekten hakkını vermiş. Güzel usta olduğunu, yani usta dediğimizde herkes usta olmuyor maalesef. Ve birçok insan ustayım diye geçinip de aslında alakası olmadığı görebiliyoruz. Bunu birçok insan birçok farklı dallarda görebiliyor. Ama şu görmüş olduğumuz kişi gerçekten işinin ehli bir insanmış ve yapmış olduğu küçük bir çıkıntıyla bakın çok önemsiz bir şey olarak görebilirsiniz. Ama mantık ve düşünce olarak onlarca yer gezip sadece bu noktada bu şekilde güzel bir çıkıntılı kandillik alanı görebildik. Yani bu da bu adamın farkı diyelim. Gerçekten diyorum ya, bu alanlar girdikçe bazı şeyleri görüyorsunuz. O yüzden her girdiğimiz alanda yeni şeylerle karşılaşıyorsunuz. Bu da size yeni şeyler katıyor. Şimdi çıkalım bu bölgedeki diğer başka odalara giriş, eski insanların yerlerine girmeye devam edelim. Ve böyle şeylerle karşılaşıyorsunuz. Girdiğinizde bir oda. Evet, burası daha modern ve en son dönemde yapılmış, biraz daha kilise görüntüsüyle yapılmış bir alan. Şimdi içeri giriyoruz ve odadan odalara geçiş yaptığımız bir alanda bulunuyoruz. Üst kata çıkışımız var.
Çıkmayı deneyeceğiz. Zor ama yine de deneyeceğiz. Ve eski insanlardan kalan sadece bu değil arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu alanlar onların yapmış olduğu alanlar. İçeri giriyorsunuz. Yine bir direk sistemi. Direk dediğimizde savunma dedik. Ve ileride bir oda veya bir tünel veya üst kata çıkan bir şeyin olacağının habercisi. Şöyle içeri girelim. Şimdi üst kata herhangi bir çıkışı yok. Onu da gösterelim. Şöyle bakalım herhangi bir şey var mı? Burası üst katsız. Yani normal bir oda olarak bir savunma alınmak istenmiş. Ve bunu da yapmışlar. Şöyle içeriye de bakalım. Yan tarafa gidecek bir tünel yapılmıyormuş. İnşası başlamış. Ama görmüş olduğunuz gibi inşa edilecek tünel şu anda yarım bırakılmış. Burası görmüş olduğunuz gibi tünel. Burası da sürgü taşının gelmiş olduğu kısım. Yani şuradan gelecek düşman askerini durdurabilmek için kendilerine almış oldukları bir savunma yapısı. Şimdi devam edelim. Üst kata çıkacağız dedik. Ve gerçekten yoğun bir şekilde taşı işlemişler. Yani bu basamaklarından tutun da içeri yapmış oldukları alanlar, buraya işlemeleri, bu karşıları yapmaları bu şekilde ve gerçekten bir emeğin göstergesi bu aslında. Şimdi yukarı nasıl çıkacağız onu bilmiyorum. Ama yine de buraya çıkmak istiyorum. Üst kattaki odalar veya tünel ne varsa bunu yukarıda görüp yerinde incelemek istiyorum. Şimdi yukarı çıkışımız biraz zahmetli olacak ama inşallah başaracağız. Burada çıkmak kadar inmek de mesele arkadaşlar. Çünkü çıktığınız yerden inmek bazen çok zor oluyor. Ve şunu da anlatmadan geçmeyeceğim. El tutma yerlerine şu görmüş olduğunuz küçük çizgiler o kadar çok güç almanızı sağlıyor ki anlatamam. Yani o küçük bir çizgi bile sizin çıkmanızı kolaylaştırıyor. Ve karşılaştığımız manzara bir oda. Ve odanın üst tapağında, yani şöyle söylersek üst tarafında bir kapatma sistemi. Yani aşağıdan buraya çıktıktan sonra, şu anki benim çıktığım gibi çıktıktan sonra bu alana kapatılıyordu. Şu görmüş olduğunuz delikler. Oralara taş veya ağaç yardımı veya demir veya ellerinde o dönem hangi dönemde yaşıyorsa onlarla bir sıkıştırma yapıyorlardı ve taş yerden, yani aşağıdan gelen insan zaten bunu kaldırmak çok zorlaşıyordu onun için. Bu gerçekten önemli bir sistemdi o dönem için. İçeride bu görmüş olduğunuz gibi küçük bir silo var.
Yan tarafa geçen küçük bir oda. Şöyle bir geçelim. Yani yüksekte zor olduğu için temiz olması da kaçınılmaz oluyor arkadaşlar. Yani insanlardan uzak ve herkesin çıkamayacağı yer olunca gerçekten alan temiz kalabiliyor. Sadece kuşların, yani yeni mirasçılarının yuvası oluyor. Ve karşıya yapmış oldukları, görmüş olduğunuz gibi burası bir güvercinlik. O insanların haberleşme yeri. Yani demin ki aşağıdaki kilise diye bahsettiğimiz alan gerçekten kiliseymiş. Normal bir kilise görüntüsüyle yapılmamış ama bu alan onların haberleşmek için kullanmış oldukları güvercinliklerin, bakın güvercinlerin alanı. Bu alandan haberleşmek için, yani güvercinleri görmüş olduğunuz alanda güvercinleri duruyordu. Ve bu alanı sırf haberleşme için yapmışlardı. Diyeceksiniz ne kadar emin konuşuyorsun. Ama maalesef isterseniz araştırın, isterseniz katılıp katılmazsınız, ona bir şey diyemiyorum. Şuradaki kuşların yumurtası olabilir. Şu anda yok. Bir tane de burada var. Muhtemelen dediğim gibi bu ay zamana yumurta kalmayacağı için kuş yumurtaları şu anda yok. Burası dediğim gibi haberleşme yeri, iletişim, yani şu anda sizin bu videoyu izlemekte olduğunuz iletişim diye bahsettiğimiz internet, telefon ve buna benzer iletişim araçlarından biri şu anda karşınızda. Ne kadar ilkel olduğunu siz düşünün. Yani kuşla haberleşiyorsunuz. Çok değişik ve farklı bir yaklaşım. Şu anda yazıt olarak herhangi bir yazıt var mı diye kontrol ediyorum ama herhangi bir yazı ya bir belirtmek gereken bir şey var mı diye kontrol ettiğim herhangi bir şey yok. Şurada bir yazı görmüştüm. Şuradan bir çıkalım. Görmüş olduğunuz gibi buraya yazılmış olan bazı Arapça harfler mevcut. Tabi yakın zamanda yazılmış bunlar, onu da belirteyim. Şu anda ineceğimiz kısım bu şekilde ve dış taraftan bakın patlatılıyor. Bunlar sebepsizce patlatıldığında gerçekten çok zoruma gidiyor arkadaşlar. Kuşların getirmiş olduğu yiyecekler görüyorsunuz. Şuradaki delikler dedik. Tekrar tekrar bahsedelim. Şu görmüş olduğunuz delik. Bakın zaten yuvası var. Taşı ona göre uyuyorlarmış. Ve gide gele oraya küçük de olsa bir kanal oluşturmuş durumda. Bu kanal oluşturmasının sebebi de muhtemelen demir, yani sert malzeme olmasından dolayı bu alana, şuraya, şu görmüş olduğunuz alana bir iz yapmış durumda. Aynı şekilde orası da yapılırken çivi izinin, yani keskinin izini görebiliyoruz. Bu şekilde bitiriyoruz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.